Kıymalı saray böreği. altı kişilik. Pişirme süresi: tencerede on dakika, önceden ısıtılmış fırında yüz seksen derecede yirmi beş dakika. Kullanılacak malzemeler: yufka üç adet, kıyma üç yüz gram, kuru soğan bir adet, kuş üzümü iki çorba kaşığı, çam fıstığı bir çorba kaşığı, maydanoz bir tutam, süt bir su bardağı, soda bir şişe, yumurta iki adet, tarçın yarım kabuk, sıvı yağ ya da margarin, bir çay bardağı sıvı yağ ya da iki çorba kaşığı margarin, tuz, karabiber. Bir baş soğanı küçük küpler şeklinde doğrayın. Tavaya bir çorba kaşığı sıvı yağ dökün ve soğanları pembeleşinceye kadar kavurun. Soğanlar kavrulurken bir tutam maydanozu ince ince kıyın. Soğanları kavurduğunuz tencereye üç yüz gram kıymayı ilave edin. Dilediğiniz miktarda tuz ve karabiber, yaklaşık birer tatlı kaşığı, bir çorba kaşığı çam fıstığı, iki çorba kaşığı kuş üzümü ve yarım ya da bir kabuk tarçını tencereye ekleyin. Kıymalar ve fıstıklar kavrulana kadar tüm malzemeyi yaklaşık on dakika tencerede ateşte bırakın. Bu arada karıştırmayı unutmayın. Kavurma işlemi bitince iç malzemesini soğumaya alın. Krema hazırlığı. Ayrı bir kapta bir su bardağı süt, bir şişe soda, bir adet yumurtayı kaba ekleyin ve karıştırın. Karıştırırken bir çorba kaşığı sıvı yağ dökün ve karıştırmaya devam edin. üç adet yufkayı açın ve kapta hazırladığınız kremayı bir fırçayla yufkaların üzerine sürün. Tencerede hazırladığınız ve soğuttuğunuz kıymalı malzemeyi yufkaya yayın. Kıyma yayma işleminden sonra yufkalarınızı sarın. Sardıktan sonra yufkayı yuvarlayın ve spiral şeklinde içe doğru kıvırın.
Fırın tepsisini fırçayla yağlayın ve sardığınız yufkaları fırın tepsisine yerleştirin. Kalan kremanın içine bir adet daha yumurta kırın ve karıştırın. Fırın tepsisine dizdiğiniz yufkaların üzerine fırçayla kremayı sürün. Önceden yüz seksen derecede ısıtılmış fırında yufkaların üzeri kızarıncaya kadar yaklaşık yirmi yirmi beş dakika pişirin. Piştikten sonra börekleri biraz dinlendirin ve keserek ılık olarak servis yapın. Böreğin yapımında kabarması için kremanın içine bir şişe soda ya da bir çay kaşığı karbonat atabilirsiniz. Böreğinizin iç malzemesi için kıyma yerine peynir veya mantarla birlikte ıspanak, kabak türü sebzelerle hazırlayarak değişik börekler yapabilirsiniz. Afiyet olsun.